Allah Allah ya. Şu elbiselere falan bir bakın ya. Kızım çok güzel olmuşsun. Nereden buldun bu elbiseyi Dorothy?
Vallahi ben bulamayayım diye annem bu kıyafeti dolabın en ücra köşesine saklamış.
Ee, sen nasıl çıktın ki ona görünmeden?
Vallahi uyanmadan fırladım çıktım. Çıkmadan önce de tuvalette bir rujunu buldum, aldım, sürdüm. Saçımı başımı da böyle kendimce yaptım işte bak. Ben bakıyorum kendime Çisil.
Tabii kendin için kendine özen. Evet güzel.
Dün akşam da çok fena kapıştık annemle Demir yüzünden.
Ay ama zaten sen de çocuğa bir tane çakmışsın ya. Senin de elin ağırdır yani. Bir bir oldunuz artık tamam. Figen teyze de söyle abartmasın. Hayır ya şirkette huzurumuz kalmadı.
Ay canım benim. Benim yüzümden mi?
Bak bak bu sıralar Barış ve Kardeşlik gezegeni Venüs buralarda bir yerlerde dolanıyor. Yani barıştınız barıştınız. Retroya girdikten sonra bir daha da barışamazsınız ya.
Demir Bey gelip benden özür dileyecek efendim ya. İşte o kadar.
Demir giderek Nil'den uzaklaşmaya başladı.
Hı hı.
Düşünsene komşusunun davasına bakmak için Nil'i değil beni götürdü. Gerçi gıcık peşimize takıldı ama olsun. Sonuç olarak Demir beni seçti.
Güzel. Demek ki her şey planladığımız gibi gidiyor.
Ay görsen birbirlerini yiyorlar. Yani Nil'in Hakkı Bey'e verdiği o saçma sapan söz olmasa bir dakika durmaz.
Sen yine de Demir'in peşini bırakma. Tüm cazibeni kullan. Bir arada huzur kalmasın. Hepsi yesin birbirini.
Hadi ben gidiyorum kimse görmeden.
Hı?
Görüşürüz.
Evet Demir Efendi. Sana söylemiştim. İntikamım acı olacak.
Seyfi'nin kızı Nazlı'ya benim kafam takıldı biraz.
Oo, Nil Hanımcığım. Gel bakayım buraya.
Yürü hadi yürü. Hadi yürü yürü.
Love and marriage, love and marriage. <laughs>
Hayırdır? Neden böyle giyindin? Akşama düğün mü var?
Ya yok ben arada giyerim ki hep böyle.
Sen arada giyersin.
Evet. Ya tamam sen benim kıyafetimi ne yapacaksın yani Fadime abla şimdi? Çok mu kısa bu?
Hayır saçmalama çok güzel oldu. Yani rengi biraz böyle demode gibi. iki binli yıllarda falan bu renkler modaydı. Şimdi böyle fıstık yeşilimsi şeyler, işte kirazımsı renkler falan moda ama bu da güzel. Bu da güzel olmuş. Ama senin gardırobu bir baştan aşağı yenilemek gerekecek.
Ay kötü mü yani?
Hayır saçmalama.
Neyse yok yok ya yapacağız biz el birliğiyle yapacağız da.
Çekme çekme zaten uzun ya kısa mısa değil ya.
Nil'i görecekler nasılmış.
Şöyle bir tavıra bürün biraz dik dur dik.
Affedersiniz, Nil Hanım'a bakmıştık, arabulucu Nil.
Ay inan... Ya aa. Ben bir, birden tanıyamadım vallahi. Bu ne şıklık efendim, böyle bir miniler mi giyinmiş desem, yavru ağızları. Bu tarafa gene hiç bakamıyorum. Gözlerim zaten kamaşıyor çünkü. Kör yaptınız bir gün beni sabah sabah vallahi. O yüzden diyorum ki ben, siz zaten güzelsiniz. Siz de böyle bir değişiksiniz vallahi.
Teşekkür ederiz Necmi Bey.
Olmuş ya da bayağı aferin.
Hadi arkadaşlar, hadi hadi işimizin başına dönelim o halde. Hadi bakalım.
Emredersiniz başçavuşum, bir şey soracağım size. Neden bayramlıklarınızı giydiniz bugün?
Oğlum bir kere bir şey söyleme işte. Güzel bir şey söyledin kalsın.
Terbiyesiz.
Fark etti ama seni.
Başçavuş dedi be bana.
Sonuçta fark ediş yani. Uyanış gibi bir şey.
Fadime abla siz de çok güzel olmuşsunuz.
Canımsın.